طمن بالي طمن بالي يا حلو وبالي باللي هواك.
Kolay gelsin.
Burası doluymuş. Gel. Gel gel. Gel ben sana güneşi göstereceğim şimdi gel.
Güneşi görmek ister
Hmm.
Babam da Grindelwald işte.
Oğlum yapma oğlum. Efekan yapma oğlum.
Diyor Efekan yapma. Sen okulunu oku. Boş ver, ne ailesi ya. Ne yapacağız?
Tamam ben de kötü yola düşerim. Aynı Taksim'deki Cenk
Ben şu anda Türkiye çapında
Cenk abi gibi kendime siktirmeye gidiyorum. Görüşürüz. Of işte bu erkeğim benim ya.
Of erkek ya.
Ya gerçekten var, sen beni ileride her şeyden koruyacağına o kadar çok eminim ki. Severus. Bittim şu an ya. Gerçekten var böyle e, egzozu egzozu bağırtan e, aynı meslek liseli piçler gibisin.
Yine mi geldi bu ya? Yine mi geldi ya? Git ya.
Ne diyorsun?
Ya bir sus be.
Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun be?
Büyü de gel. Büyü beni bekliyordun.
Bir memleket yükü, bir yetim düşü, reisin yüzünde vatan gülüşü.
Nasılsın bakalım?
İyiyim babacığım, sen nasılsın?
Baba.
Babacığım bir geceni de bize ayır.
Bir geceni de bize ayır be. Hayatım, hayatım, hop, şşt, kadın, sevdiğim.
Bak, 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 bak!
Expelliarmus. Abi misin?
Belli başlı sıkıntılar yaşıyoruz. Ya ben ne desem üzerime gidiyor. Tersini yapıyor.
Oo.
Her dediğimin üstüne üstüne gelmesinin anlamına mı geliyor?
Oo. Bu yeni olan bir şey mi?
Evet.
Oo.
Evlenmeden yaptık kızı, ne olmuş yani?
Olur mu? Dinde kitapta bile yeri yok abi.
dört, beş,
Beşincisi
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Beni saydın mı lan?
Hay Allah, kaçta kaldıydım. Sayarken konuşup kafamı karıştırmayın lan.
Kendimi sayma. Dur belki. üç, dört, beş, altı.
Lil şu an sorguda değil.
Lan lan kalp yapıyor bana piç.
Enteresan. Biraz da şahit ol o zaman.
Bak bak.
Bilmesi gerekiyorlar. Bak adam havada izliyor. Amını gel ya Gatsu şunu vursana amına koyayım.
Lan öldürelim!
Oğlum adam bizi havada izliyor.
Asla yapmam dediğiniz fakat yaptığınız bir şey var mı?
Aa süper o zaman.
Lan patlıyor. Ha, kadın kısmına da yüz vermeyeceksin ya.
Bu okulu satın alalım mı baba?
Okul benim zaten kızım.
Çocuğunla da aynı şekilde konuşacağım.
Memnun oldum.
Ben de.
Gel üstümüze kus amına koyun.
Oğlum ya.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Sağ olasın, sağ olasın.
Çok
Sistem dokununca.
Yani izle. Nereye gideceğini orada görürsün. orada, Orada buluşuruz.
Nerede ya?
Bekleyin.
Hadi gidelim.
Sen siz buna inandınız mı gerçekten?
Bu bozuk
Ya, hayır ya.
Siz buna gerçekten inandınız mı?
Bitti mi dayı?
Bitti ya.
Mutlu musun şimdi?
Sağ ol ya, sağ ol.